Arkadaşlar, marka vermek gibi olmasın. Kolajen for nokta nokta var. Defne Samyeli'nin de içtiği filan. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar, benim tırnaklarıma biliyorsunuz ben Dermaband diye bir cihaz almıştım. Küçük bir cihaz. Şöyle uzun. Ve bu benim el yapımı, işte el şeklimi falan değiştirdi maalesef. Hani şey deniliyor ya, böyle deri altına girince zarar veriliyor, ışınlar falan. Doğru. Ama mesela şu cihaz, benim hep gösterdiğim cihazım var ya diğer odada. Beyaz böyle şöyle ucu falan. O hiçbir zarar vermedi. Tam tersi faydası oldu. Fakat diğeri zarar verdi. Ama benim uzamayan tırnaklarım, evet, yani bu Dermaband'dan dolayı uzamayan tırnaklarıma kolajen for nokta nokta iyi geldi. Hatta ben kolajen for'u bir hafta kullanmadım. Ona rağmen tırnaklarım kırılmadı. Bu benim için mükemmel bir şey. Çünkü hiç uzamıyordu. Yani hani sıfır uzama. Arkadaşlar şöyle düşünüyorum. Demek ki benim vitamin eksikliğim oldu. Yani büyük ihtimal çinko, işte kolajen, bunlar çinko özellikle bu aletle gitmişti. Hani azalmıştı. O yüzden kolajen for'dan nokta noktadan vazgeçmeyeceğim şimdilik.